Ana! Kız hangi hurç dediydin? Mavi olan mı? Ceylan!
Ceylan, canını yediğim ne oldu sana? İyi misin aşkım?
Oğlum sen sapık mısın? Sen kafanı bir yere mi çarptın? Sen kafa gitti mi senin kardeş?
Kardeş?
Geçici bir hafıza kaybı söz konusu. Hayatının son 1,5 senesini hatırlamıyor şu an.
Ben anlamam öyle hafıza kaybı filan. Sen de hatırlamıyor.
Ben ona kendimi hatırlatırım.
Aha. Sil baştan başlıyoruz bak.
Daha büyük mesele var bacanak, dur. Bu Cemal'la nişanlı değil miydi?
Nereden bulacağız o herifi?
Vallahi gökte ararken yerde bulduk kayınço, iyi mi? Lan! Gel bir sarılayım. Ya da hiç sarılmayın.
Amerika orada.
Benim karısı olduğumu düşünüyor sapık. Hadi git ağzını burnunu kır. Böyle vur.
Abo. Dayı sen bıyıklarını mı kestin?
Ha kestim dayım. Nasıl olmuş?
Sivaslı ve bıyıksız.
Ben gideyim.
Kapıyı açtığın anda o ağzını açmadan
Ne var lan?
Benim gelin çürüye çıktı. Ben de oğluma yeni bir kısmet bakmaya başladım.
E ben bütün hayallerimi gerçekleştirmişim yani.
Yahu sizin bir an önce tanışıp yeniden aşık olmanız lazım.